Efendim merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün bir günümüzü çekiyoruz. Ve Nisan ayında kar yağdı arkadaşlar. Dedik ki bunu neden çekmeyelim? Çamura batağa da giriyordum bu arada. Batıyorum. Su kurmuşsun bana. Evet, sizden ricam arkadaşlar, bu tarz içerikler için kanala abone olup video like atarsanız çok mutlu olurum. Bugün ne yapacağız? Bugün bu gördüğünüz karlı bölgede Mete ile beraber, bak Mete arabada, ona bir kar topu atayım. Evet, bugün burada mangal yapacağız. Ondan sonra gidip balık tutacağız. Aşağıda bu arada güneş var. Deniz kenarından çıktık yukarı. Yani yazla kışı aynı anda yaşayacağız. İki mevsimi birden göreceğiz. Ve bugün yaptığımız pazar günümüzü bir vlog gibi çekeceğiz. Şöyle ileriye doğru gidelim. Bak şu alana kimse girmemiş. Daha temiz. Kar biraz eridi bu arada. Çamur olmuş. Şuraya kuruluruz. Bu arada yapraklar da yeni yeni açıyor gördüğünüz gibi. Umarım bunlara da zarar vermez. Nisan ayında, Nisan ortasındayız. Artık yılın son karı diyebiliriz bunun için. Hem son karda da mangalımızı yapmış olalım. Kameraman yakala. Kameraman hep bu şakayı yapıyorum. Evet, like atmayı unutmayın. Buyurun videoya geçelim. Hey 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 hey. Yaklaş, uzaktan at. <laughs> Daha daha yak. Daha. Şöyle sandalyemizi de. Şimdi arkadaşlar bunları plaj sandalyeleri bu arada. Bunları plajda oturduğumuz için onları getirdik maalesef. Ateşimizi yakacağız. Ateşimizi şöyle tam şuraya yakarsak hem bu şekilde güzel bir görüntü olmuş olur. Şöyle arkadaki manzara, o tarafa doğru kimse gitmemiş. Şuraya belki bir kardan adam yaparız ya. İlk olarak şunu yakalım. Ateş yanarken arkadaşlar şimdi geldiğimiz yolun bu kısa görüntülerini izleyeceksiniz. Hem biz kurulumu yapmış olalım. Ateşimiz yansın. Bugün sucuk getirdik, kanat getirdik. Onları yapacağız. Bu şekilde kurulacağız. Şuraya kardan adam yaparız. Eğlenceli bir video olacak. Sizden ricam bu tarz içerikler için kanala video like atmanız. Umarım güzel bir video olur. Eğlenirsiniz. Biz çekerken eğleneceğiz. Siz de izlerken eğlenirseniz çok mutlu olurum. İlerleyen zamanlarda görüşürüz.
Ateşimiz yanarken şöyle kısa bir doğa yürüyüşü yapalım hem karda. İlk defa bu arada buradan biri yürüyor. Şu şekilde. Çok güzel bir görüntü. Bu ayda gerçekten kar görmek de. Nisan'da da kar görmemiştim. İlk defa da kar görmüş oldum. Yemeklerimizi yiyeceğiz zaten. Daha var ama. Ateşimizin yanması lazım önce. Isın. Heh.
Ben de ısınmaya çalışıyorum.
<laughs> Isınmaya mı çalışıyorsun? Sandalye getireyim mi sana?
Olur baba.
Bekle.
Ben kendi sandım.
Kendi sandalyeni mi alacaksın? Al bakalım. Çek oradan.
Aa.
Çek çek çek.
O video çekelim.
Video çekiyorum zaten sana. Aç. Heh. Otur. Evet, ısın bakalım. Bak buraya.
Benim baba benim benim
Baksana buna. Taşı toprağı da topluyor. Olsun. Ne diyorsun? <laughs> Bak bakayım, yuvarlar, itikle. Gel. İt. İt. Hadi bir daha. Kaldır. Kaldır. Tamam mı? Dışı biraz pis oldu. Ellerinin pis olduysa sil. Buna bak, şöyle kardan kar atıp böyle temiz yapabiliriz.
Yok ya.
Çirkin bir kardan adam oldu bizimki. Niye öyle oldu? Eldivenim var, hadi kar at buna böyle. Temiz dursun. İtikle, itikle, itikle. Evet, evet. Devam et. Devam et, kaldır. Evet. Kaldır. Kaldır. Evet, devam et. <laughs> Ne oldu? Üstünü ısladı. Git götür bırak, koş. Çamur oluyor ya çok bence. O kadar yeter, dışını normal kaplarız. Ben kaldırırım, bırak. Al.
Tam dışını karla kaplayalım. Çünkü zemin çok şey olduğu için bütün kar toplanıyor.
Solucan mı?
Solucan mı var?
Evet.
Nerede?
Baba. Hmm.
Evet, bu mevsimde solucan. Bunu alalım, balık tutarken oltaya takar mıyız? Kancaya takarız değil mi? Bunu alalım mı? Bunu mangalda kızartayım mı sana? He? Bu çok lezzetli diyorlar. Düştü. Hayvanı bence kara değil toprağa bırakalım. Yerin altına girsin. Şöyle bıraktım bunu. Artık evine özgürce gidebilirsin. Su içmesi için de yanına kar bıraktım.
Ben telefon oldu ya. Evet. Baba baksana. Telefon oldu. O, onlar ne?
Sakalları.
<laughs> Yok, o sensin.
Tamam. Ben miyim?
Hı?
Oldu mu? Nasıl? Biraz saçma oldu. Çünkü kar çok erimiş, çamur olduğu için. Olsun, idare eder be. Gel.
Baba güneş
Güneş açtı evet. İki mevsimi aynı anda yaşıyoruz dedim. Hadi gel poz verelim. Geç yanına. Bak. Evet arkadaşlar. Şöyle ürünlerimizi hemen dizelim.
Baba.
Efendim babacığım. Yapıyor musun? Çöz, tamam mı? Ateşimiz oldu mu?
Hayır baba.
Diyorsun.
Hiç oluyor.
Tamam. Tamam ya. Şöyle. Mis. Hani yelpazemiz? Şöyle şık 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 pişireceğiz, gördün mü? Sucuk zaten hemen suyunu muyunu koyuverdi. Acıktın mı? Yağ olacak ya. Sucuk ekmek. Oo. Ömer kap bakayım. Tut. Evet. Nasıl? Bak bakalım tadına.
Güzel baba. Abi biz burada erkek kaplanmaya gidiyoruz.
Tamamdır. Ekmeklerimiz çok tatlı bu arada. Sandviç ekmeği aldık.
Şöyle yarım bile yapsam yeter. Daha zaten sucuğumuz var bir sürü. Yerken çok göstermiyorum biliyorsunuz arkadaşlar. Canınız hem çekmemiş olsun. Şöyle bir sadece bir tadına bakıyorum. Terledim de. on numara beş yıldız. Video like atmayı unutmayın gençler. Pişti mi? Biraz yakmışsın sanki.
Yok, yakmadı.
Nasıl yakmadı? Pişmiş pişmiş, tamamdır.
Pişmiş mi?
Bence pişmiş.
Alıyor muyuz?
Şöyle kanatlarımız var, tamam. Direkt burayı açabilirsin. Gel gel şurada dur, fotoğrafını çekeceğim gel. Gel gel gel. Gel fotoğraf çekeceğiz gel. Gel. Gel yanıma gel. Tamam. Gel fotoğraf çekileceğiz gel. Hadi bak. <laughs> Nasıl kandırdım seni? Evet arkadaşlar, buradan şimdi sahile iniyoruz ve yazı da yaşayalım. Kış bu kadar yeter bence. Aşağıda görüşürüz. Video like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, dönüş yoluna geçtik şimdi. Şimdi aşağı dönüşteyiz artık. Hala kar var görüyorsunuz. Şimdi size denizi göstereceğim. Hemen şu dağın tepesinde deniz var. Bakın şöyle bir yerdeydik. Şu an dağdayız. Gördüğünüz gibi aşağıda hala yaz ve bulut falan yok. Burada kar var gördüğünüz gibi. Ama aşağısı şu an yazı yaşıyor. Arada bu arada sekiz on derecelik fark var. Burası şu an eksiler. Yani eksi değil ama bir derece falan sayılabilir. Ama aşağısı yedi sekiz veya on derecedir. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz videoya Çamdağ'ında başlamıştık. Karlı bir şekilde ve sahilde devam ediyoruz derken sahile şu şekilde bir tane kaplumbağa vurmuş. Evet, bu şekilde sahile vurmuş kaplumbağayı size göstermek istedim. E, Karadeniz'de ilk defa gözüküyormuş bu tür. E, şimdi ekipler burada bu arada, bunu kaldıracaklar. Hem bize de anı olarak göstermek istedim. Evet, bu kaplumbağa Pasifik, Atlas ve Hint okyanuslarında ve Akdeniz'de görülen dünyanın en büyük sürüngenlerinden biri arkadaşlar. E, ismi de şampiyon olarak e, adlandırılıyor. Deri sırtlı deniz kaplumbağası olarak adlandırılan bu hayvan gerçekten sahilde ölü olarak e, vurdu. Gerçekten üzücü bir durum arkadaşlar. Dünyadaki en büyük sürüngenlerden birisi olarak biliniyor bu arada. Ve bu hayvan geçtiğimiz senelerde ilk kez e, İstanbul Boğazı'nda da görüntülenmiş. Onun da videosunu internette gördüm ve e, videoda da böyle gereksiz, hayvanı ilk defa gördüğümüz için biz de bilmediğimizden çok da gereksiz bilgi vermek istemedim. Araştırdıktan sonra bunu yapmak istedim arkadaşlar. Evet. E, bu kaplumbağa bu arada e, boyu üç metre ve kilosu dokuz yüz kilograma kadar ulaşabiliyor. O yüzden şampiyon kaplumbağa olarak da biliniyor arkadaşlar. Bu bilgiyi de kısa vermiş olayım. Evet arkadaşlar, burada da gördüğünüz gibi belediye ekipleri tarafından kaldırılıyor bu arada. Laboratuvara gidip incelemeye alınacakmış. Bu görselleri de göstermek istedim ve biz burada üzgün olarak şampiyon kaplumbağaya veda etmiş olduk.
Evet arkadaşlar, kışın başladığımız videoyu artık yazın bitiriyoruz. Sahilin kenarına indik. Şöyle görüyorsunuz insanlar burada yürüyüşte. Çok değişik de bir video oldu. E, tarihte türüne ilk defa denk gelen bir karette karetteye denk geldik. Bir buçuk metre boyunda sahile vurmuş bir şekilde. Yukarıda Çamdan'da kar keyfi yaşadık. Şöyle dağa bir zoom atar mısın? En yukarıya doğru. Onu bir görsünler. Evet bakın arkadaşlar, tam olarak oradan indik. Evet, bir video düşünün. Hem kışı yaşadık hem yazı yaşadık. Yukarısı bu arada bir derecelere yakındı. Aşağısı nereden baksan yine on iki on üç derece var. İnsanlar yürüyüşte gördüğünüz gibi. Şöyle sahili çekebilirsin. Sahil muhteşem. Aşağıya doğru ineriz zaten. Şu şekilde biraz yürürüz. Dediğim gibi bu video gerçekten süper oldu bizim için. Güzel anılar biriktirdiğimiz bir video oldu. Sizden ricam bu tarz içerikler için kanala abone olup videoya like atarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.